Sevgili gençler merhabalar. Palme Yayıncılığın Doğu serisi TYT denemesinin fizik sorularını çözelim. 10-2021 tarihine ait bir deneme bu. Birinci soruyla başlayalım. Fizik bilimine girişle ilgili. Bir öğrenci fizik laboratuvarında çeşitli ölçüm araçlarını inceliyormuş. Bu ölçüm araçlarından hangileri temel büyüklük için kullanılır diyor. Temel büyüklük biliyorsunuz kısamız yazıyorduk. Burada dereceli silindir hacim ölçer. Temel büyüklük değil, türetilmiş büyüklüktür. Kuvvet ölçer. Yine türetilmiş büyüklük. Basınç ölçecek barometre açık hava basıncını türetilmiş bir büyüklük olacak. Voltmetre potansiyel fark gerilim ölçer. Yine türetilmiş büyüklük. Doğru yanıtımız kronometre zaman ölçecek. D seçeneği doğru olacak gençler. Basit bir soruydu. Evet, ikinci soruyla devam edelim gençler. İkinci soru güzel bir açık hava basıncı sorusu. Günlük hayattaki örnekleriyle ilişkili. Hangileri demiş açık hava basıncının nedeni olabilir? Hangilerinde gerçekleşen olayların sebebi açık hava basıncı olabilir demiş. Bir meyve suyu içeceğini düşünürseniz tabii bunun içerisinde ne vardır gençler? Hani hava var. Tamamen boşaltıldığını düşünürseniz içinde hava var. Dışarıda da hava var. İkisinde de açık hava basıncı olduğundan dolayı ne olacak? Bunlar birbirini dengeleyecek. Ama siz içerideki havayı çekerseniz içerideki hava azalacağından dolayı basınç düşecek. Dışarıdaki basınç daha fazla, içerideki basınç daha az olduğundan dolayı dıştan açık hava basıncı bu görmüş olduğunuz meyve suyu kabını ne yapacak? Ezmeye başlayacak, sıkıştırmaya başlayacak. Açık hava basıncının varlığını kanıtlayan bir deneydir. Yine ağzına kadar dolu bir bardağın üzerine kağıt koyduğunuz zaman, hiç hava almayacak şekilde bir kağıt koyduğunuz zaman gençler, aşağıdan etki edecek olan açık hava basıncıyla içerideki su basıncı karşılaştırıldığı zaman dışarıdaki açık hava basıncı su basıncından daha büyüktür. Açık hava basıncı su basıncından daha büyük olduğundan dolayı buradan kağıt düşmeyecektir. Zaten Torricelli'nin yaptığı deneyde açık hava basıncını dengeleyebilmek için boruda suyun yaklaşık 10 metre kadar yükselmesi gerektiğini söylemiştik. Bu da güzel bir örnek ve hem de açık hava basıncı ile ilişkili oldu. Burada da gençler kabın içerisinde mum yakıyoruz. Dışarıda tabii açık hava var. İçeride de açık hava var. Buradaki havanın basıncıyla şu an dışarıdaki havanın basıncı birbirine eşittir. Yalnız içeride mum yanmaya başladığı zaman içerideki gaz miktarı yanma sonucunda düşecek. Bu sayede gaz miktarı düşünce basıncı da düşecek. Dışarıda basınç çok fazla, içeride basınç az olunca bu sefer dışarıdaki açık hava basıncı yumurtayı basıncın az olduğu yer olan kabın içerisine doğru ittirecek. Ve bundan dolayı da yumurta kabın içerisine düşecek. Bu da çok güzel bir yine açık hava basıncının günlük hayattaki örnekleriyle ilişkili bir durumdur. Cevabımız 1, 2, 3 olur.
Evet, 9. sınıf hareket konusuyla ilişkili bir soru. 3. sorumuz. Bazı soruları A kitapçığından çözüyorum. İki tane farklı yol var. İki arkadaş AVM'de buluşacaklarmış. Buna göre demiş aynı sürede kelimesi burada çok önemli. Yargılarından hangileri doğrudur? Yağız ve Selim'in aldıkları yollar birbirine eşittir. Sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yağız 12 karelik bir yol alacak. Selim için sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selim de 10 karelik bir yol alacak. Yani biri 12x yol alıyorsa diğeri 10x yol alacak. Bu durumda aldıkları yollar birbirlerine eşit olmayacak. Yağız ve Selim'in yer değiştirmelerinin büyüklükleri, yer değiştirmelerinin büyüklüğü dediği için sıkıntı pek fazla olmayacak gençler. Şöyle ki hemen yer değiştirmeleri gösterecek olursak Selim'in yapmış olduğu yer değiştirme hareketin ilk konumundan son konumuna çizilen en kısa mesafedir. Yaklaşık şurası 5x, burası da 3x mesafe olduğu için yer değiştirme buradan Pisagor yaparsanız kök 34 çıkar. Aynı şekilde diğer arkadaş için de yer değiştirmeyi bulacak olursak Yağız için ilk konumdan son konuma doğru çizilecek en kısa mesafe bize yer değiştirmeyi verecektir. Burada da delta x'imiz ne çıkacak yine gençler. Bakın şu bölüm yine kaç birimdir? 5x'tir. Şurası yine 3x'tir. Pisagor yaparsak burası da yine kök 34 çıkacaktır. Yer değiştirmeleri deseydi yanlış olurdu. Çünkü vektörlerin yönleri farklıdır. Ama büyüklüğü dediği için bu ifade doğru olacak. Yağız'ın ortalama hızıyla Selim'in ortalama hızı arasında ilişki sormuş. Ortalama hızı hemen yazacak olursak ortalama hız yer değiştirme toplam bölü toplam geçen süredir. Bu arkadaşların yer değiştirmeleri büyüklük olarak eşittir. Geçen sürelerin eşit olduğunu zaten vermişti. O yüzden ortalama hızları da ne olacak? Eşit olacak. Ortalama hızları da eşit olursa gençler üçüncü öncülümüz yanlış olacaktır. Çünkü birbirinden büyüktür demiş. Cevabımız yalnız 2 olur. Dördüncü soru can yakacak bir soru. Çünkü yani öğrenci dikkatli okuması hata yapmaya çok müsait bir durum söz konusu. Bakın burada sabit hızda dediği için net kuvvetimiz ne olacak? Sıfır olacak. Bakın sabit hızda dediği için net kuvvetimiz ne olacak? Sıfır olacak. Hızlanan diyorsa hızlanan bir araçta net kuvvet vardır. Net kuvvet olmak zorundadır. Burada F net sıfırdan farklıdır. Bu şekilde baktığınız zaman net kuvvetlerin sıralanması ikinci sistemde zaten tek or sistemde var. 1 ile 3'te yok. O yüzden 2 büyük, diğer ikisi birbirine eşit olmak zorunda.
Evet, 5. soruyla devam edelim gençler. Ortamın sürtünmesiz olduğunu söylemiş. Sürtünmesiz olan sistemlerde biliyorsunuz mekanik enerji korunacaktır. Ama kinetik ve potansiyel enerji birbirine dönüşecektir. Kaykayın M noktasındaki hızı sıfırdır. Şimdi M noktasında gençler hızı sıfırdır demiş. Şöyle düşünelim. K noktasının yere olan uzaklığıyla M noktasının yere olan uzaklıkları eşit değildir. Atıyorum M noktası şöyle tam K hizası kadar olsaydı bu cisim çıkar çıkar tam M'nin hizasında ne yapardı? Dururdu. O yüzden hızı sıfır derdik. Çünkü M noktasında halen daha hızı vardır. Azalan potansiyel enerjinin bir kısmı cisme M noktasında potansiyel olarak geri aktarılmıştır. Ama kalan kısmı, şu kadarlık kısmı ona kinetik enerji olarak aktarıldığından dolayı orada bir kinetik enerjimiz vardır. Ondan dolayı bir hızımız vardır. Bu durumda hızımız sıfır diyemeyiz. KN noktalarında kaykayın mekanik enerjisi değişmez, eşittir demiş. Bu doğru olacak. Sürtünme olmadığından mekanik enerji korunacak. Üçüncü öncül, kaykay KL aralığında hareket ederken net kuvvetin yaptığı iş sıfırdır. Bu yanlış olacak gençler. Çünkü KL arasında azalan potansiyel enerji, tabi burada şöyle diyelim aslında, ağırlığın yatay bileşeni ya da yer çekimi kuvveti cisim üzerinde iş yapar. Yer çekimi kuvvetinin cisim üzerinde yapmış olduğu iş de cisme kinetik enerji olarak aktarılacaktır. Bu nedenle yapılan işin sıfır olduğunu söyleyemeyiz. Üçüncü öncülümüz yanlış olur. Cevabımız 2 olur. Altıncı sorumuz bir elektrik sorusu. Hemen şu değerleri yazmak istiyorum. Burada pilin voltajına 2V dersek özdeş lambalar oldukları için dirençleri bunların aynı olacak ve buralarda VV gerilim düşmesi olacak. Yine aynı sistem olduğu için üreteç aynı olduğundan 2V ise buralarda 2V, 2V yazabiliriz. Dirençlerimiz yine RR olmak zorunda. O zaman birinci sistem için V eşittir I çarpı R'yi yazarsak burada ne diyeceğiz? 2V eşittir 2R çarpı I'den I ne çıkacak? V bölü R çıkacak. İkinci sistem için bakacak olursak paralel olduğu için harf metodu yaparsanız şurası A, burası A, buraya A, buraya B, buraya B, buraya B dersek A, B arasında voltajların hep aynı olması gerekiyor. O yüzden 2V, 2V, 2V yazdık ve şöyle diyelim, üst koldan geçen akımı ben nasıl bulurum? Üst kolda voltaj 2V. Buradaki direnç bir tane olduğu için R. Bu durumda 2V eşittir I çarpı R'den R'miz 1R ise akımımızın ne olması lazım? Bu kolda geçen akım 2I olması lazım. Burada yani ampermetreden geçen akım 2I olacak. Başlangıçta ampermetreden geçen akımı biz I aldık. O zaman ampermetrelerden geçen akımların şiddetleri Aynı olmayacağı için değişir diyeceğiz. Değişmez demiş, yanlış demiş. Lambaların parlaklığı artar. Lambalarda özdeş oldukları için parlaklığı biz V kare bölü R güç formülünü yazarsak dirençleri aynıdır. Bu durumda potansiyeline bakarak yorum yapabiliriz. Potansiyel farka bakarak. Potansiyel farkı büyük olanın parlaklığı da gücü de fazladır diyebiliriz. O yüzden K'nın V'ydi 2V oldu. L'nin V'ydi 2V oldu. Potansiyel farkları arttığı için parlaklıkları artacaktır. Yanma süresi, bu da pilden geçen akımla orantılıdır. Pilden ne kadar az akım geçerse pil o kadar geç tükenir. O yüzden şöyle düşünelim burada. Dirençler, lambalar seri bağlıydı. Bu durumda direncimiz fazladır. Pilden çekilen akımımız azdır. O yüzden pil uzun süre dayanır. İkinci sisteme geldiğimiz zaman dirençler paralel bağlı olduğu için eşdeğer direnç düşer. Eşdeğer direnç düştüğü için pilden daha fazla akım çekileceği için pil daha erken biter. O yüzden lambaların yanma süresi, ışık verme süresi ne yapar? Kısalır. 1 ve 2 doğru olur. Düzlem ayna ve küresel ayna, çukur ayna ile ilişkili bir sorumuz var. Burada da hemen düzlem aynada görüntüyü dik simetri kuralına göre şu K cisminin görüntüsünü aynanın arka tarafında D kadar uzaklıkta yine aynı boyutta çiziyoruz. Düzlem aynada görüntü böyle. Çukur aynada ise görüntü merkezde olan bir cismin görüntüsü yine merkezlidir. Bunu aynaya ışınlar göndererek, paralel ışın gönderip odaktan yansıtarak, bir başka ışını da işte odak noktasına göndererek, daha sonra aynadan paralel yansıtarak bunların kesiştiği yer, tabi biraz daha şu noktada bir yerde kesiştirirsem daha güzel olacak. Bu noktada kesişecek. Bu da bizim L'mizin görüntüsü olacak. Dikkat ederseniz aynaya eşit uzaklıkta oldu L ile L üssü. O yüzden bunların boyları aynı olacak. Bu H ise bu da H olacak. Zaten düzlem aynada cismin boyuyla görüntünün boyu her zaman aynı olacak. Her iki durumda aynı olan ne olacak? Boylar olacak. Sanal gerçek muhabbeti, düzlem aynada görüntü her zaman sanaldır. Çıplak gözle görebiliriz. Çukur aynada hem gerçek olabilir hem sanal olabilir. Gerçek olup olmadığını da aynadan yansıyan ışınların kendileri görüntü oluşturduğu için bu görüntülere gerçek diyeceğiz. İkisi de sanal olmaz. Biri sanal, biri gerçek olduğundan bu gitti. Cisme göre terstir. Düzlem aynada görüntü cisme göre düzdür. Ama çukur aynada ters olduğu durum da var. Düz olduğu durum da var. Bu durumda ters olduğundan dolayı birinde düz birinde ters olduğundan bu ifade de her ikisini sağlamayacak. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Bence güzel bir denemeydi. Böyle hani ne çok zor ne de çok kolay, orta seviye hoş bir denemeydi. İnşallah sizin için faydalı olur gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.